Ne yapıyorsun?
Şey. Ay seni seyrediyordum. Seyredip seyredip aşık oluyorum.
Ama sen böyle tatlı tatlı konuşunca ben seni daha çok seviyorum ya.
<laughs> Ne o? Şikayetçi misiniz Çınar Barutçu?
Şikayetçi olan taş olsun taş. Ama yine de bu kadar yakınlaşmayalım.
Ne? Nasıl ya?
Yeşim ne nasıl? Abim buralarda. Adamın evinde. Ben kız kardeşiyle. Tövbe tövbe. Kızım kalk. Ben de kalkacağım zaten.
Ha yani sen beni görmek istemiyorsun öyle mi Çınar?
O öyle değil de ben seni görmezsem ölürüm kızım. Ama abin çok sinirli. Abim bu haldeyken olmaz. Yeşim hadi kalk odana hadi.
Sağ ol canım. Sağ ol sağ ol. Sağ ol vallahi aldım ben mesajını.
Ne mesajı da? Gene başladın yanlış anlamalara.
Ha, hep ben yanlış anlıyorum öyle mi?
Yeşim kurban olayım delletme beni.
Sen de her şeye delirme canım. Ay ben ne dediğimi biliyor muyum ki? Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum ben. Bilemedim ne dediğimi. Hiç bilemedim.
Yeşim ben sana ne yapacağım ha?
Seveceksin canım, seveceksin.
Sevmek ne ki? Ölüyorum, ölüyorum.
Sen şimdi uyu. Araba kullanacaksın ya, uykunu alman lazım. Ben de gideyim kahvaltı falan hazırlayayım. Hazırlayınca ben gelip seni uyandırırım. O sırada abim de gelmiş olur. Bir kez daha konuşmayı deneriz ha?
Olur vallahi ben de sersem gibiyim ya.
İyi tamam. Hadi uyu sen. Uyu uyu.
Tamam o zaman.
Görüşürüz birazdan.
Görüşürüz. Ah.